Evet, şimdi ise karşımızda bir Kabe tablosu var. Yeryüzünün ilk mabeti, müminlerin kıblegahı Kabe'nin Osmanlı dönemine ait bir resmine değişik yönlerinden bakıldığında Kabe'ye bakan kişiye dönük görülmektedir. Yani sağına geçtiğinizde, şimdi sağına geçtiğimizde Kabe'nin kapısı size doğru dönüyor. Sola geçtiğimizde yine aynı şekilde size doğru dönüyor. Yani döndüğünü hissediyorsunuz. Siz ne tarafa giderseniz Kabe'nin kapısı o tarafa dönüyor. Yani bu durum fevelli veçheke şatral mescidil haram ayeti kerimesine, yani Bakara suresindeki 149. ayet-i kerimeye değiniliyor burada. Nerede olursan ol yüzünü Mescidi Haram'a döndür. Yani namaz için kıbleye dönülmesi gerektiğini hatırlatıyor ve tabloyu onun için asılmış buraya. Bu Kabe resminin üstünde sülüs hattıyla ve siyah mürekkeple yazılmış bir satır yazı var Arapça gördüğünüz gibi. O yazının anlamı da şudur: Allah'ım bu resmi şerifi aslı gibi faydalı ve kalıcı eyle. Dünyada iken ziyaretini kolaylaştır, ahirette ise bize şefaatini nasip eyle. Allah'ım bu resmi buraya koyanı bağışla, bu resme bakana merhamet eyle ve bu resmi yapan fakire, dua edenlere saadetler ihsan eyle. Seçkin Nebi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın üzerine salat ve selam getirilmeye devam ettiği müddetçe de hayır ve bereketini üzerinden eksik etme şeklinde Arapça metinde yazılıdır. Onun için bu resme bakan kişi de bu resmi yapan kişiye dua eder.